Atlarla geçilen. Yol vaktidir şimdi, azalmasın yükümüz. Yokuşları böyle çıkmaya da alışığız. Ama kaygı büyük. Tüyleri diken diken edecek dalgalar var. Yıldızlardan yol bularak açmamış çiçeklerle, atlarla geçeceğiz bir şehri boydan boya. Durma, evlerin duvarına çiz bir dünya resmini. Say ki bu iklim çok acıtacak avuç içlerimizi. Karanlığa zamansız dalmak diyelim buna. Eksilerek muhakkak en çok da gözlerinden. Oysa bu kaybolmayı savaş sayayım diye kavgada kimsenin yüzüne bakmıyorum çoktandır. Ölülerden bir tablo yaparak yaşıyorum. Göğe asılı kalan bir gülüşüm var şimdi. Buna zafer demeye dilim varmıyor. Açma gözlerini, kapanıyor gökyüzü. Dünyanın dikenleri batıyor ellerimize. Uzak demek şimdi çok uzak geliyor bana. Yapraklar yer değiştiriyor, mevsim diyoruz adına. Üzerimde ne kadar emeği varsa dünyanın, o kadar sıkı tutuyorum kapıları. Atlarla geçiyoruz alın yazımızdan bile. Teşekkür ederim.